Her sabah sadece bir bardak. Evet, yanlış duymadınız. Sadece bir bardaklık basit bir alışkanlık, vücudunuzun yağ yakma mekanizmasını baştan aşağı yeniden programlayabilir. Düşünün, güne başladığınız ilk dakikalarda, metabolizmanızın ateşini yakıyor, sindirim sisteminizi harekete geçiriyor ve gün boyu enerjinizi yüksek tutuyorsunuz. Peki, mutfağınızda sessizce duran, çoğu zaman tatlılara serptiğiniz o kahverengi baharatın, aç karnına içildiğinde metabolizmanızı nasıl ateşlediğini biliyor musunuz? Bugün size, binlerce yıldır kullanılan ama modern bilimin yeni yeni keşfettiği bir sırrı açıklayacağım, tarçınlı su mucizesi. Bu sadece bir içecek değil, doğru zamanda, doğru şekilde tüketildiğinde hayatınızı değiştirebilecek bir alışkanlık. Tarçın, yüzyıllardır hem mutfaklarda hem de geleneksel tıpta kullanılan güçlü bir baharattır. Antik Mısır'dan Roma'ya, Çin'den Anadolu'ya kadar pek çok medeniyet, tarçını hem lezzet hem de şifa kaynağı olarak görmüştür. İçeriğindeki sinemaldehit, polifenoller ve manganez, vücudun enerji yönetiminde, yağ depolama mekanizmalarında ve bağışıklık sisteminde doğrudan rol oynar. Sinemaldehit, kan dolaşımını hızlandırır, polifenoller antioksidan etkisiyle hücreleri serbest radikallerden korur, manganez ise metabolizma enzimlerinin çalışmasını destekler. Bu üçlü, adeta vücudunuzun içten içe çalışan bir sağlık motoru gibidir. Bilimsel araştırmalar, tarçının kan şekeri seviyelerini dengeleyerek insülin direncini kırabileceğini gösteriyor. İnsülin direnci kırıldığında, vücut glikozu daha verimli kullanır, yağ depolama eğilimi azalır ve enerji kullanımı artar. Bu da özellikle göbek ve bel çevresindeki inatçı yağların çözülmesine yardımcı olur. Tarçın aynı zamanda glisemik indeksi düşürerek, yediğiniz besinlerin kan şekerinizi ani yükseltmesini engeller. Bu sayede tatlı krizleri azalır, gün boyu daha dengeli bir iştahınız olur. Aç karnına tarçınlı su içmek, gece boyunca yavaşlamış metabolizmayı uyandırır. Uyku sırasında vücut enerji tasarrufu moduna geçer, sabah uyandığınızda ise bu modu kapatıp yağ yakımını başlatmak için doğru sinyalleri vermeniz gerekir. İşte tarçınlı su, bu sinyali veren en basit ve etkili yöntemlerden biridir. Sindirim sisteminizi harekete geçirir, bağırsak hareketlerini düzenler, toksinlerin atılmasına yardımcı olur. Ayrıca, sabahları aç karnına içilen tarçınlı su, leptin ve grelin hormonlarını dengeleyerek iştahınızı kontrol altına alır. Hazırlamak için bir bardak ılık suya yarım çay kaşığı toz tarçın veya bir adet çubuk tarçın ekleyin.
Çubuk tarçın kullanıyorsanız 10 dakika demleyin. İsteğe bağlı olarak birkaç damla limon suyu veya yarım çay kaşığı elma sirkesi ekleyebilirsiniz. Limon, C vitamini desteğiyle bağışıklığı güçlendirir, elma sirkesi ise sindirimi kolaylaştırır ve yağ yakımını destekler. Bu basit karışım, sabahları vücudunuzu yağ yakımına hazırlar. Bilimsel veriler, tarçının termojenik etkisiyle vücudun ısı üretimini artırarak yağ yakımını hızlandırdığını ortaya koyuyor. Termojenez, vücudun kalori yakarak ısı üretmesidir ve bu süreç metabolizmayı hızlandırır. Tarçın, bu süreci doğal yoldan tetikler. Ayrıca, tarçınlı suyun düzenli tüketimi, kötü kolesterolü, LDL, düşürürken iyi kolesterolü, HDL, artırabilir, kan basıncını dengeleyebilir. 21 günlük bir planla başlayabilirsiniz. İlk hafta vücut tarçına adapte olur, sindirim rahatlar. İkinci hafta iştah kontrolü belirginleşir, tatlı krizleri azalır. Üçüncü hafta bel çevresinde gözle görülür incelme başlar. Bu süreçte bol su içmek, dengeli beslenmek ve hafif egzersiz yapmak etkileri katlar. Egzersiz öncesi tarçınlı su içmek, yağ yakımını artırır, akşam yemeğinden 2 saat önce içmek ise gece yağ yakımını destekler. Tarçını zencefil veya karabiber ile kombinlemek etkisini katlar. Karabiberdeki piperin, tarçındaki aktif maddelerin emilimini artırır. Zencefil ise termojenik etkiyi güçlendirir, bağışıklığı destekler ve sindirimi kolaylaştırır. Bu kombinasyonlar, tarçınlı suyun etkisini adeta turbo moduna geçirir. Kullanıcı deneyimleri, bu alışkanlığı hayatına katanların sadece kilo vermekle kalmadığını, aynı zamanda daha enerjik hissettiklerini, ciltlerinin daha parlak olduğunu ve sindirim sorunlarının azaldığını gösteriyor. Bazıları, tarçınlı su sayesinde sabahları daha motive uyandıklarını, gün boyu daha üretken olduklarını söylüyor. Unutmayın, büyük değişimler küçük alışkanlıklarla başlar. Yarın sabah mutfağa gidin, bir bardak ılık suya tarçın ekleyin ve bu basit adımın hayatınızı nasıl değiştirdiğini görün. Kendinize bu fırsatı verin, vücudunuzun size teşekkür edeceğini göreceksiniz. Sağlıklı yaşam bir hedef değil, bir yaşam biçimidir ve bu yaşam biçimini benimsemek için en iyi zaman şu andır. Şimdi abone olun, bildirim zilini açın ve bu sağlıklı yaşam yolculuğuna birlikte çıkalım. Çünkü sizin sağlığınız, sizin en değerli hazinenizdir. Daha sağlıklı bir yaşam ve güncel doğal sağlık önerileri için kanalıma abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutma. Sen de bu sağlıklı yaşam yolculuğunda bize katıl, birlikte büyüyelim.